Türkiye Radyo Televizyon Kurumu Genel Müdürlüğü'nden duyuru. bir. Kurumumuz ihtiyacı için İstanbul'da Anadolu yakasında olmamak üzere takribi iki bin metrekare faydalı alanı olan misafirhane olabilecek özellikte müstakil bina, kapalı zarf usulü teklif almak suretiyle satın alınacaktır. iki. En son teklif verme yirmi bir Ekim bin dokuz yüz seksen beş günü saat on dörde kadardır. üç. Bu konudaki şartname T R T Genel Müdürlüğü Alım İkmal Dairesi Başkanlığı, Atatürk Bulvarı numara yüz seksen bir, Kat bir, Kavaklıdere, Ankara adresinden veya T R T İstanbul Bölge Müdürlüğü Cumhuriyet Caddesi, Harbiye İstanbul adresinden ücretsiz temin edilebilir. Şartname posta ile gönderilmez. Sayın seyirciler, yarın saat onda Hanımlar Sizin İçin programını sunacağız. Akşam yayınımızda haberlerden önce Gulliver Lilliput'ta adlı sürekli filmin birinci bölümü yer alacak.
Ben arazi değilim. Ben zavallı bir denizciyim. Kaptan William Pritchard'ın yönetiminde Güney Adalarına giden Ceylan gemisinin tabibiyim. Adım Lemuel Gulliver. Hizmetinizdeyim.
Buraya gemiyle geldiğinizi mi söylüyorsunuz? Arkadaşlarınızla ha?
İddia değil, bu bir gerçek.
Hiç çekinmeden yalan söylüyorsunuz Bay Gulliver. Sizi taşıyacak bir gemi hangi ağaçtan yapılabilir? Sonra arkadaşlarınız nerede?
Hepsi fırtınada kayboldu. Yalancı demenize gelince ispat etmenizi isteyebilir miyim?
Düello mu? İmkansız, ben soyluyum. Ülkemizde insanlar arasında fark vardır. Herkese düello edilmez.
Çok özür dilerim Sayın Lord. Gene de söyler misiniz, sizi sivrisinek gibi ezmeme ne mani olabilir? Lütfen söyleyin, ne mani olabilir?
Haberlerden sonra ise T R T Haber Merkezi'nden Ertürk Yöndem'in hazırladığı, ülkemizde yıllardan beri devam eden cana ve mala yönelik kan davasını konu alan Haberden Habere programı gelecek ekranlarınıza.
Koy hayatınız vardır. Hepsi, hepsini sorsun. Eğer doğruysa ben bu cezasını ne varsa çekerim.
Ne zaman fırsat bulursalar diyorlar Mahmud'la Havvas öldüreceğiz.
Bunlardan evvel davranıp ben bunları öldürmek zorunda kaldım.
Bu işin sonu ne olacak ve ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Yani vuranları, vuranları sırayla bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar, şu ana kadar yirmi dört adam öldürülmüş.
Bizim davamız kan davası, kız davasından meydana gelmiştir.
İyi akşamlar. Yedi ay aradan sonra yeni bir Haberden Habere programıyla huzurlarınızdayız. T R T Haber Merkezi olarak hazırladığımız bu programla sizlere iyinin, güzelin, doğrunun yanı sıra çirkini, kötüyü, yanlışı haber vereceğiz.
Yarın ayrıca televizyonda, sinemada Altın Göl adlı filmi seyredebilirsiniz. Başlıca rollerini Katharine Hepburn, Henry Fonda ve Jane Fonda'nın paylaştıkları filmin yönetmeni Mark Rydell.
Evet, iskele, iskele. Tamam, güzel. İyi gidiyorsun sancak. Tamam. İskele. Hadi. Hadi. Tanrım geri. Tam yol geri bili.
Allah'ım!
Geri.
Sayın seyirciler, yayınımıza üniversitelerin açılışını konu alan Olayların İçinden programıyla devam ediyoruz. Bu Çocuklar Bizim adlı dizinin bu akşamki bölümünde çocuk ve suç konusu ele alınıyor. Sürekli Film İmparator ve Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nun programından sonra sürekli film Köle Isaura'nın birinci bölümünü sunacağız.